Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bu videoda sizlere biliyorsunuz arkadaşlar 2 gün önce Şok Market'te Sangal Pro RTX 3060'tı hazır sistemini incelemiştik. Şimdi arkadaşlar bu videoda da yarın bu sistemler satışa sunulacak. Ayın 18 ile 21 tarihleri arasında Şok Market'te satılan 4 tane sistem var. Bunların hepsi satışa sunulacak. Bu videonun da konusu burada Gamers Arena Sangal The Myth model oyuncu sistemini inceleyeceğiz. Bakacağız fiyat performans noktasında gerçekten alınabilir mi değil mi? Bunun kararını birlikte vereceğiz dostlarım. Şimdi bu sistem arkadaşlar RTX 3050 ekran kartını içinde barındırıyor. 12.999 TL bütçeyle satılıyor. Bakalım yanında oyuncu kulaklığını hediye veriyor. RGB bir kasası var sistemin. Alınabilir mi değil mi kararını birlikte vereceğiz. Parçaları tek tek inceleyeceğiz. Bakalım Şok Market gerçekten bu ürünü bize avantajlı mı satıyor? Hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Okullar kapandı. Birçok veli, anne baba çocuklarına hediye almak isteyecektir. Bu sistemler arkadaşlar almak isteyebilir. Bakalım tek tek toplamak mı daha avantajlı yoksa hazır halde bu şekilde almak mı daha avantajlı? Bunun kararını birlikte vereceğiz. Dilerseniz dostlarım hemen hızlıca işlemciyle başlayalım. Ryzen 5 4500 işlemci var içinde. Hemen şöyle bakıyorum. İşlemciye tıklıyorum. Bu kutusuz geliyor ama tray değil. İçinde stok fan var. 2289 lira artı hemen buradan B450 anakart yazalım hızlıca. Bakalım en düşük fiyat anakartlarda ne kadarmış? 528 lira artı 528 lira ekliyorum. Hızlıca bakıyoruz arkadaşlar. 16 GB RAM, pasif alüminyum soğutmalı, herhangi bir marka olabilir. Herhangi bir şekilde markaya takılmayın. Burada bu sistemde biliyorsunuz XPG'nin RAM'lerini satıyor 3200 MHz. Biz bunlara takılmamıza gerek yok. Biz burada 16 GB 8x2 dual kit RAM alacağız. Hemen hızlıca bakalım şöyle.
En düşük fiyat 3000 tek modül bu. 8x2'ye bakalım.
8x2 olması önemli. Burada baktığımızda 3200 MHz 8x2 SLI 16 1100 lira fiyat var. 1099 ekliyoruz. Şimdi ne kullanmış SSD? 1 TB SCY marka SSD 1499 lira ekledik. Ama şöyle de bakabiliriz. İlla bu SSD olmasa gerek yok. O SSD'nin okuma yazma hızları gerçekten güzel. 3500'e işte 3400'e 3000 MB okumuyor. İşte okuma hızı veriyor bizlere. Şimdi biz bakalım 1 TB M.2 SSD. İlla o SSD'ye bağlı kalmayacağız. En düşük SSD'yi bulalım. Okuma yazma hızlarını eşdeğer alacağım. Bu, hani şöyle 1 TB Hikvision'ım var 1400. Aynı fiyatlar zaten. Tamam, o SSD kullanalım. Fiyatlar eşdeğer. Şunu okuma yazma hızı muhtemelen bunun düşük. Bakayım şöyle bir. 1 TB SSD ne kadar okuyor? 2500 1700. Eşdeğer SSD olmaz. O yüzden bunu es geçiyorum. Biz 1499 liraya yine baktığımızda SCY marka SSD S3000 Pro modelini alıyoruz. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar şöyle yapacağız. 8 GB RTX 3050 oyuncu sistemin önemli parçası.
3050. Şöyle tıklayalım. Bakalım en düşük fiyata girelim. Tek fan almıyorum. Buradaki Twin Edge Overclock versiyon dual fanla geliyor. Şu. Zaten aynı 6100 lira fiyatı var. 6099 lira ekledik. Ne yapıyoruz abi? Şimdi sonra kasa ve güç kaynağı bakıyoruz. Inferno'nun 650 bilgisayar kasası yazalım. Şöyle yazdım. En düşük fiyata giriyorum. Burada 650 watt şeyi bulmam lazım. Şunları almıyorum. Şu olabilir ama bunda bronz sertifikası var. Şu altı bronz olması lazım. Bir bakacağım yine. O kasa burada arkadaşlar. Şu kasa kumandalı. Birebir aynı kasayı alalım ama isterseniz şu kasada olabilir. Bak fiyatı çok güzel. Aynen. Bak bu güzel. 948 lira alınabilir. Muadil arkadaşlar. Yani illa gidip de şu kasayı almamıza gerek yok. Çünkü ben geçen inceleme yaptığımda RTX 3060 sistemi incelerken böyle bir kasa yoktu. Şu an fiyat indirimine girmiş. %16 indirim var. Ben şu an ayın 17'sinde akşam vakti bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an 948 lira bu kasayı alabilirim. İçinde güç kaynağı da var. 948 lira. 12.462 lira fiyata geliyor. Burada yaklaşık olarak 550 lira pahalı satıyor. Piyasaya göre Akakçe'yi baz aldığımızda 500 lira pahalı satıyor. Yanında oyuncu kulaklığı hediye vermiş. Bunu hediye verdiği için saymıyorum. Hediye sonuçta arkadaşlar. 500 lira da pahalıya geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. İsteyen arkadaşlar tabii yani bilmeyenler varsa, toplamayı bilmeyenler varsa herkes anlamayabilir bu işlerden. Direkt bu sistemi satın alabilir. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz. RTX 3050 zaten 1080p oyunculukta zaten biçilmiş kaftan arkadaşlar. 4-5 sene boyunca rahatlıkla işinizi 1080p oyunculukta görür. Çizim, işte atıyorum AutoCAD, Photoshop, Adobe'nin birçok programını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mimarlık mühendisliği programlarını kullanabilirsiniz. Render işlemlerinizde rahatlıkla işinizi görür. Dediğimiz hani bazı ağır oyunlar var, 3A oyunlar. Bunlar da arkadaşlar rahatlıkla 1080p yüksek ayarlarda açar. Sorun yaratmaz. Güzel. Parça bileşen kalitesi çok kötü değil, alınabilir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yani 500 lira fark var. Tercih meselesi. İsteyen arkadaşlar buradan toplayabilir, video rehberi alabilir. Dileyenler ise böyle hazır şekilde Şok Market'ten yarın alışveriş yapabilirler. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kısa bir içerik olması istedim. Yarın ürünler satışa çıkacak. Erkenden gidenler ürünü alabilir. Zaten stokları bunların bildiğim kadar sınırlı. 30 adet stok var. İşletim sistemi yok arkadaşlar. FreeDOS göre bilginiz olsun. Bir tane flash belleğe internetten işletim sistemini indirip herhangi bir lisans key alıp OEM key alıp kurabilirsiniz. Orijinal yapıp kurabilirsiniz. Başka bir şey yok. Yani alacak arkadaşlar da hayırlı olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşça kalın.
About humanity. All about. It's all about humanity.